Çok teşekkür ediyoruz Seydişehir Belediye Başkanımıza. Gerçekten harika bir olay. Ee, tabii ki yanımda belediye başkanımız var. Belediye başkanıma kısa bir söz vereceğim. Daha sonra kendileriyle birlikte olacağım. Evet başkanım, bugün sizin bayramınız. Gerçekten bayram var burada. Bayram havası var. İlk kez olmasına rağmen yoğun bir ilgi var. Tebrik ediyorum. Vekilim olsun, Sayın Seydişehir Belediye Başkanım İbrahim Beyler olsun. Gerçekten bu duyguları sizlerle birlikte paylaşıyor. Gelin dilerseniz Sayın Başkanıma söylediğim gibi o kalbinizdeki duyguları biz de paylaşın.
Biz bu ilki yaşatıyoruz kasabamıza. Misafirlerimizin yanında olması, yanımızda olmasından, belediye başkanımızın, milletvekilimizin yanımızda olmasından, belediye belediye başkanlarımızın yanımızda, sizlerin bizim yanımızda olmasından, İller Bankası mühendislerinin yanımızda olmasından, halkımızın coşkuyla buraya katılımından çok mutluyum. Gerçekten mutlu bir günümüz. İnşallah bunu diğer yıllarda da daha güzel organizeler yapılarak halkımızı, halkımızı coşturmayı, sosyal yönünden daha iyi konumlara getirmeyi, ekonomik açıdan da bir zenginlik kazandırmayı düşünüyoruz. Bunlar çok güzel şeyler. Çok güzel bir şeyler yaşandı, yaşandı, yaşıyoruz.
Yaşıyorsunuz. Hissiyatlarınızı
Hissiyatımız bu. Gerçekten sevinçli bir gündeyiz.
teşekkür ederim.
Bayram yapıyoruz gerçekten.
Teşekkür ederim.
Sizlere de teşekkür ederim ayrıca.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Evet, ne kadar güzel başkanım, tebrik ediyorum. Hemen burada kim var? Hasan Hüseyin Bey var. Orta Karaören Belediye Başkanı Abdullah Bey var. Bostandere Belediye Başkanı. O güzel insanlar bu güzel insanların arasına gelmişler. Bu güzel mutluluğu paylaşıyorlar. Sayın Hasan Hüseyin Bey, nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah.
Teşekkürler, sağ olun.
Nasıl buldunuz Taraşçı? İlk kez olmasına rağmen yoğun bir ilgi var.
Taraşçı beldesini çok eskiden beri tanırız. Halk böyle hizmetleri takdir eder ve gelirler. Dursun Kurt Başkanımıza çok önemli bir sorun olan suyu sorunu çözdüğü için teşekkür ederiz. Bütün yerel yönetimlerin ilk yapması gereken şey su sorunu çözmektir. Ondan sonra hizmetler devam eder. Eğer bu sorun çözülmediyse orada hizmetler yarım kalmış olur. Onun için ben Taraşçı halkına, başta belediye başkanı Dursun Kurt'a ve tüm katılımcılara bu güzel günden, bu güzel şenliklerinden dolayı tebrik ediyor, teşekkür ediyor ve kutluyorum.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Evet.
Evet sevgili seyirciler, kardeş belediye bunlar. Ne gelmişler işte Bostandere'den, Orta, Orta Karaören'den. Ne kadar güzel. Abdullah Bey de genç bir başkanımız. Sayın Başkanım, ilk kez düzenlendi. Ee, gerçekten harika tablo. Mehteran, Osmanlı'nın bir parçası. Anadolu kadını, Anadolu insanı ve siz gibi güzel insanların burada olması neler ifade ediyor?
Ee, Mustafa Bey, şahsınızda KONTV'ye çok teşekkür ediyorum. Komşu beldemiz Taraşçı'da uzun yıllardır su sıkıntısı vardı. Bu su sorununu gidermek için gerek başkanımız gerekse İller Bankası'ndaki ekip arkadaşlarımız çok büyük mücadele verdiler ve bunu da başardılar.
Rahmetli Necip Fazıl'ın dediği gibi Rabbim isterse suları büklüm büklüm burulur. Ama bu kez de Taraşçı'nın tarihine su mührü vuruldu. İçme suyu ve sulama suyu problemi aşıldı. Belde baş, belediye başkanımız Dursun Kurt Bey'e bu başarılı çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de ekonomik olarak dağların arasına sıkışmış bir noktada seracılığa da katkısı bulunacak ve belki Antalya'daki yolun açılmasıyla beraber sebzeyi de bu yöne e, yönlendirecek. Sadece Taraşçı'ya değil, diğer kasaba ve köylerimize de örnek teşkil edecek. Bu yönden de bir ilki gerçekleştirecek. E, kasaba halkına da böyle bir şenlikte katıldıkları, destek verdikleri için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
İyi günler efendim.
Saygılar efendim. Teşekkür ederim sevgili dostlar, ne kadar güzel.